Herkese merhabalar. Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda l10 Ön Muhasebe programının bize sunmuş olduğu arama ve gelişmiş arama özelliğinden bahsetmek istiyorum. Ürün listesinde birçok ürün bulunabileceğinden dolayı incelemek veya düzenlemek istediğimiz ürünü kolay bir şekilde bulmak için arama özelliğini kullanmamız gerekir. Ürün listesinde herhangi bir yere tıklamadan barkod okuyucudan ürünün barkodunu okutarak arama özelliğini aktif edip sadece ilgili ürünün listede görünmesini sağlayabilirsiniz. Dilerseniz ürünün adını yazarak ürünü bulabilirsiniz ya da barkod numarasını yazarak da ürünü bulabilirsiniz. Bunların dışında ürün koduna göre de arama yapabiliyoruz. Klavyeden ürünün baş harfini tıkladığımda T harfiyle başlayan ya da T ile devam eden bütün ürünler burada listelenecektir. Torku yazdığımda görmüş olduğunuz gibi sadece bu kısmı içeren ürünler listelenecektir. Tabi bunu yazabileceğimiz gibi bu kısmı da yazarsak yine burası listelenecektir. 700 gram da yazsak bu şekilde 700 gramın içerdiği ürünleri bulup listeleyecektir. Bir de barkod numarasına göre arama yapmak istediğimizde ne yapabiliriz? Barkod numarasını yazdığınızda otomatik olarak arama özelliği aktif hale gelecektir ve bu şekilde ürünümüzü bulabiliyoruz. Aynı zamanda ürün koduna göre de arama yapabiliyoruz. Arama özelliğini kapatıyorum. TB yazdığımda görmüş olduğunuz gibi bu ürün listelendi. Aynı zamanda bütün ürün kodunu da bu şekilde girebilirsiniz. Başka bir ürün kodunu yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi ürüne ait ürün kodunu yazdığımızda ürün gösterilmiş oldu. Bu şekilde arama özelliğini kullanabilirsiniz. Tabi arama özelliğini aktif etmek için sağ üst tarafta bulunan ara butonuna da tıklarsanız arama özelliğini aktif edebilirsiniz. Ürün ismini yazarsanız ya da ürün barkod numarasını veya ürün kodunu da yazarsanız bu şekilde ürününüzü bulabilirsiniz ve gerekli olan inceleme ve düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. Sağ tarafta bulunan temizle butonuna da tıklarsanız buradaki değerler silinecektir ve ürün listesinde bulunan bütün ürünler listelenecektir. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi gelişmiş arama özelliği bulunmakta. Buradaki butona tıkladığınızda alt tarafta 3 farklı kriter açılacaktır ve siz de buradaki kriterlere bağlı olarak ürünlerinizi listeleyip gerekli olan incelemeleri, düzenlemeleri yapabilirsiniz. Örneğin kategori olarak meyve kategorisindeki ürünleri listelemek istiyorsam bu şekilde meyve seçeneğini işaretlediğimde sadece meyve kategorisindeki ürünler getirilmiş oldu. Bu şekilde toplam kayıt sayısını da bakabilirsiniz. Aynı zamanda sağ alt tarafta da ürün toplam miktarını, toplam alış değerlerini ve toplam satış değerlerini de bu şekilde görebilirsiniz. Tabi birden fazla kategori de seçebilirsiniz. Örneğin meyvelerin yanında sebzelerin de listelenmesini istiyorsan bu şekilde sebzeleri de seçtikten sonra görmüş olduğunuz gibi sebzelerin de listelenmesini sağlamış oldum. Seçmiş olduğum kriterleri pasif hale getirmek için de hemen sağ tarafında bulunan bu filtreyi kaldır butonuna tıklarsam görmüş olduğunuz gibi tekrardan bütün ürün listesini listelemiş oldum. Bunlara ek olarak bakiye durumunu da belirleyebiliyorsunuz. Örneğin Bakiyesi olanları, yani ürün miktarı 0 ve altında olmayanları listelemek istiyorsanız buradaki seçeneğe tıklarsanız görmüş olduğunuz gibi bakiyesi olan bütün meyve ve sebzeleri listelemiş olduk. Bakiyesi olmayanlar seçeneğine tıklarsanız 0 ve 0'ın altındaki bütün ürünler listelenecektir bu şekilde. Bunu da pasif hale getiriyorum. Kritik bakiyede olanlar ise bizim belirlemiş olduğumuz kritik bakiyeye göre listelenecektir. Ürünü eklerken kritik bakiye durumunu belirtmemişsek 0 olarak ayarlanıyor normal şartlarda. Bunu daha sonra düzenleyebiliyorsunuz. Alt tarafta görmüş olduğunuz gibi bir ürünün kritik bakiyesi 5 adet olmasına rağmen burada listelenmekte. Yani sadece 0 ve 0'ın altındaki ürünler değil de bizim belirlemiş olduğumuz kritik bakiye değerine göre listeleme yapacaktır. Son olarak da başlangıç bakiyesi olmayanlar, yani ürün eklerken herhangi bir ürün girişi yapmadığımız durumlar. Örneğin biz buradaki ürünü eklerken herhangi bir değer girmedik. Bu üründen elimizde olmadığından dolayı sadece ürünün kaydını gerçekleştirmiş olduk. Aynı zamanda burada da birden fazla kriter belirleyebiliyorsunuz. Örneğin buradaki özelliği pasif hale getirelim. Kritik bakiyede olanlar veya bakiyesi olmayanları birlikte listelemek isteyebilirsiniz. Buradaki kriterleri de anlattıktan sonra son olarak fiyat durumu bölümüne gelelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi 5 özellik bulunmakta. Bunlardan ilki alış fiyatı olanlar. Alış fiyatı olanlar ne demek aslında? Ürün eklerken alış fiyatını belirlemiş olduğumuz ürünler burada listelenecektir. Pasif hale getiriyorum. Bir diğer özelliğimiz ise alış fiyatı olmayanlar. Burada görmüş olduğunuz gibi iki ürün listelenmiş oldu. İki ürüne de baktığımızda alış fiyatının olmadığını görüyoruz. Tabii bu ne yapacaktır? Kar oranı yüksek gösterecektir. Bu herhangi bir hata sonucu oluşmuş olabilir. Bu hataları kolay bir şekilde tespit edebilmek için de gelişmiş arama özelliğinden yararlanabiliriz. Bir diğer özelliğimiz satış fiyatı olanlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi bütün ürünlerin satış fiyatı görünüyor. Bir diğer özelliğimiz ise satış fiyatı olmayanlar. Alış fiyatı olmasına rağmen satış fiyatı olmayanlar bize sorun çıkarabilir. Zararda olduğumuzu gösterir aslında. Burada hesaplamalarda bir problem olacağından dolayı gelişmiş arama özelliğini kullanarak tespit edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bütün satış fiyatı olmayan ürünleri listelemiş olduk. Son olarak satış kar payı olmayanları, yani herhangi bir kar oranı olmayanlar. Alış fiyatı ve satış fiyatı aynı olduğu durumda veya alış fiyatının satış fiyatından daha büyük olduğu durumlarda bu tür problemler çıkabilir. Tabi bunları dilerseniz birlikte de kullanabilirsiniz. Satış kar payı olmayanları ve satış fiyatı olmayanları birlikte listelemek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda alış fiyatı olmayanları da bu şekilde ekleyebilirsiniz. Dilediğiniz gibi buradaki kriterleri ekleyip çıkarabilirsiniz. Tamamen kaldırmak için de sağ tarafında bulunan bu filtreyi kaldır butonuna tıklarsanız bütün kriterler silinecektir ve bütün ürünler ürün listesinde listelenecektir. Örneğin meyve ve sebze kategorisindeki bakiyesi olanlar ve başlangıç bakiyesi olmayanların arasında Alış fiyatı olmayanları listelemek istediğinizde bu şekilde listeleme yapabilirsiniz. Satış fiyatı olmayanları da listelemek istediğinizde bu seçeneği de işaretlerseniz gerekli olan aramaları gerçekleştirebilirsiniz. Bu filtreyi kaldır butonunu görüyorsunuz. Buradaki butona tıklarsanız bu durumu pasif hale getirmiş olursunuz. Yani sadece meyve ve sebze kategorisinde olup alış fiyatı olmayanları ve satış fiyatı olmayanları listelemiş oldunuz. Bunu kaldırdığımızda sadece alış fiyatı olmayanları listelemiş olduk. Bunu da kaldırdığımızda sadece meyve ve sebze kategorisindeki bütün ürünleri bu şekilde listelemiş olduk. Siz de buradaki kriterlere bağlı olarak gerekli olan aramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Böylece bu eğitim videosunda l10 Ön Muhasebe programının bize sunmuş olduğu arama ve gelişmiş arama özelliğinden bahsetmiş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.